Başlayan taksitlerle Eylül'de ödeyin.
Opel, wir leben Autos.
Henüz üçüncü yılımızda elliden fazla noktaya uçuyoruz. Hep dediğimiz gibi uzak diye bir yer yok. Anadolu Jet, uçmayan kalmasın.
Hmm, demek yumuşacık bir kalbin var.
Tabii.
I wanna be your only man. Don't wanna see you with no other man. No, just me. Girl. Only me. Oh, I wanna be your only man. Don't wanna see you with no other.
Yumuşacık bir kalbe kimse karşı koyamaz. Onu kullan. Kalbinde yumuşacık frambuaz sosu saklı, çikolata parçalı yeni Cornetto in Love. Aç kendini, gel aşka.
Doğa mavidir. Tasarım mavidir. Konfor, güvenlik ve performans mavidir. Hyundai Accent Blue. Yepyeni bir mavi. Hyundai.
Bahar gelen kimi bizimki mangal deyip tutturur. Mən də alaram şəmpiliçləri, aparırıq mangala. Şəmpiliç butları, qanatları, şişləri atarıq, yaxşı yaxşı pişər. Hiçbir lezzet mənə belə təsir eləməz. E, nuş olsun.
Ay mənim şənpiliçim.
Libabiye'den bir sen eksiktin, kapatmış tutkusunu gelmiş.
Hadi hayırlısı.
Aa,
Ay ne oluyor?
Birsen Hanım, sizin içiniz akışmış.
Ay, ay bak görüyor musun? İçim akışmış.
Ee, Tutku kurabiyenin enfes akışkan kremasıyla kendinizi hayatın akışına bırakın. Fala inanmayın, tutkusuz kalmayın.
Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. Bak elinde tüm Türkiye yüz on sekiz seksenle. Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. yüz on sekiz seksen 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 bilmiş seksen. Oh yeah. Kop hadi ara, kop hadi ara, bilmiş seksen. yüz on sekiz seksen seksen bilmiş seksen.
Saç dökülmesi, modern erkeklerin ve kadınların en önemli problemlerinden biridir. Minoksil, saç dökülmesini önleyen ve saç çıkmasını uyaran bir ilaçtır. Minoksil, saç dökülmesi olan bölgeye uygulanır. Zayıf saç köklerini aktive eder, saçın büyüme evresini uzatır. Saç dökülmesinin önlenmesi, saç büyümesinin uyarılmasında Minoksil sadece eczanelerde satılır.
Gözünüzü boyamaz, evinizi boyar. Kasati boya. Kaliteden kasıt Kasati.
Gözünüzü boyamaz, evinizi boyar. Kasati Boya. Kaliteden kasıt Kasati.